Bak şunu görüyor musunuz? Şunu tekrar çekeyim. Şunu aldım. Mesela şuradan aldım. Tekrar parçayı ATX, mikro ATX anakarta taktım. Ondan sonra ısıdan sonra gidiyor. Bu yüzden dedim hadi dedim bir şansı deneyeyim dedim. Belki kurtarırım dedim. Ki kurtarma ihtimali zaten yoktu. Bunlar sıfırdır. Sıfır entegre takmanız lazım. Şimdi şu şekilde. Şu da aynısı. Aynı o, bu da mikro kontrolcüden gitti. Şunu söktüm. Ondan sonra tekrar taktım. Şimdi bakalım böyle. Yani onu da takalım böyle. CPU besleyici takalım. Ondan sonra verelim. Start verelim. Bak görüyorsunuz. Fan çalıştı. Ondan sonra tekrar durdu. Fan çalıştı, tekrar durdu. Çünkü neden? Şurası belirli ısıda yanıyor. Ki bunu şöyle izah edeyim. Kapatayım ben böyle. Ne dedim? Kurtulamaz dedim. Ya şimdi teknik servisçiler parça vermeyince sökmek zorundasın. Hassas parçadır. Sökemezsin. Yani hani tutup da ses entegresini sökebilirsin. Şu ses entegresini ses şeyini. Şunlar da bir entegredir. O ikinci ses entegresidir. Ki buraya bakıyor. Şu USB hatlarına bakıyor. Şunlara bir şey olmaz genelde entegrelere. Alo çip de öyle. Bunlara bir şey olmuyor. Ama şunlar mikro kontrolcü entegreler yanıyor. Çok hassastır. Şimdi bak. Multimetreye bakın. Kusura bakma, multimetrenin bazen teması olmuyor. Heh, şimdi oldu.
Hah, gördüğünüz gibi kapasitör kısa devreye düşmüş. Yani bu yüzden yani çalışıyor, ondan sonra tekrar duruyor. Bir kapasitördür bu. Normal bir kapasitör. Artısı eksisi. Aynen gördüğünüz gibi. Şimdi bu bak şase olmuş. Ya buradaki kapasitörü söktüm. Dedim şu kapasitörü söktüm. Kısa devreydi inan bana. Bunu söktüğümde kısa devresi kalktı. Ondan sonra tekrar şu entegreyi takınca kısa devre tekrar başladı. Ki bunlar kendi içinden kısa devre oluyor. Anlıyor musunuz? Yani şu mikrokontrolcü kısa devre oluyor. Çünkü belirli ısıdan sonra yani direkt sıfırını takmanız lazım. Hani cihazdan sökünce ısı alıyor ki yanıyor. Yani yanmış entegreyi tekrar kullandım. Çünkü neden? Bende olmadığı için ben bunu teknik servisçiye götürüp şu parçaları almam lazım. Mesela şu. Şunu 5 dakika sökeyim ben. Görürsünüz böyle. Bak şu an kısa devrededir. Kısa devre. Ben bunu sökeceğim, ondan sonra kısa devresi gidecek. Evet, gördüğünüz gibi şu. Şunlar özel bağdaştırıcıdır. Voltaj entegrelerdir. Şu ve şu. O köpek elektronikçiler, servisçiler vermeyince sıkıntı oluyor. Ya bunu sağlam board üzerinden söktüğün zaman gidiyor. Yani herhangi bir ısı uygulamamanız lazım. Ki ısı uygulattığınızda yanıyor. Yani direkt dibini ısıtıp ondan sonra üzerine veriyorsunuz, bitti. Ama sökünce sıkıntı gene oluyor. Sıkıntı çıkıyor. Yani sıfır takman lazım. Ki bazı sorunlar da çıkıyor. Mesela şuraya baksan aynı marka, biraz daha değişik model. Hemen parçaları aynı. Buradan ölçelim böyle. Dur bunu alayım ben böyle. Eskisini indireyim. Şaseye düşmüş olan. Şöyle. Multimetremiz. Şöyle. Şu biraz temassızlık yaşanıyor. Ucuz ölçü aletleri bazen böyle oluyor. Yani bir dakika temas oluyor.
Ya böyledir işte. Bu orospu çocuğu teknik servisçiler de parça vermeyince sıkıntı oluyor. Ya dışarıya vermiyoruz. İnan bana bak, bu 10 kuruş 10 liralık parça atıyor 50 lira 30 lira diyor, 60 lira diyor, 100 lira diyor. Düşün bir. Neymiş? Has anakarta özel olan bağdaştırıcı voltaj entegresidir. Bunlara çip deniliyor. Milletten para, fazla para almak için çip deniliyor. Bunlar entegre deniliyor. Lafım her teknikçi için değil. Bazıları böyledir. Ben onları biliyorum. Gittiğimde parça dışarıya vermiyoruz diyor. Kahpe köpeği, 10 liralık şey. Yani sen teknikçiysen ben de teknikçiyim. Sen teknikçiysen ben de teknikçiyim. Ne yani? Köpek. Hı. Temassızlık oluyor. Orospu çocukları yüzünden böyle. Bak. Artı yönü. Kapasitörün artı yönü oradan gözüküyor mu? Evet. Şase olmuş. Kaçlıktır? 5 ohmajlık bir şase. Evet, kapasitörün iki tarafı şase. Bu da kapasitörün iki tarafı şase. Burası 10. 10 ohmluk bir şase. Burası yani normal bildiğimiz işlemci ohmajı 6 5 ohm. 5 ohm. GPC artı zaten 5 ohm yazılıyor. Şurası şase. Şase modu 1 0 ohm artı şaseye düşmüş artı 10 ohm. Ohmajda bir 10 ohmluk bir şase vardır bu. Oluşmuştur. Gel gelelim sağlam cihaz. Yani kısa devreye düşmemiş cihaz.
Bak. Böyle. Bak. Şase yok. Şu kapasitöre bakalım. Oradan gözüküyor mu? Bak şase yok. Burası zaten eksidir taraf. Bu taraf artı. Bu kapasitör. Diğer kartı alalım. Diğer kart. Bak. Bu kapasitördü bak. Burası eksiydi. Eksi taraf 0 ohm. Artı taraf. Bak artı taraf şatı 10 ohm. Burası 10 ohmaj olmaması lazım. Kısa devre oluyor. Buraya bir tane ısı işlem uygulayacağız. Ya şimdi diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Nasıl oluyor desen. Şöyle bırakalım. Şöyle yapalım. Böyle. Şimdi işlemciyi kaldırdık. İşlemciyi söktük. İşlemciyi söktük. Ondan sonra tekrar verelim. Tekrar artı eksi. Bak. Şase kalkmış. Bak burası eksidir zaten. Burası artı yönümüz yani eksi. Bak. Kısa devre kalkmış. Ki bunu mesela bilmeyen biri işlemciye takar. Böyle işlemci takıyorsun. İşlemciyi taktı. İşlemciyi takar takmaz kısa devre başlıyor. Bak. Bak artı 10 ohm gösterirsin. Hani burada şey yoktu, kısa devre yoktu. Kısa devre kalkıyordu. Bak. 10 ohm. İşlemi takar takmaz böyle oluyor. Şimdi birazdan anlaşılır. Power supply vereceğim. Şöyle çekelim böyle.
Cımbız, ne yaptım, ne yaptım cımbız, lanet şey cımbız. Şunu şarj etmem lazım. Power supply'ı. Etmeden önce cımbız lazım. Hah, buradaymış. Şöyle. Açalım. Tam şarj ettik. Kontağı açalım. Kaç? 5 watt. 1 ohm. Evet. 1 ohm artı vereceğiz. Evet. Tam dediğim gibi. 2 ohmluk direnç deneyelim. 10 ohm. 10 ohm deneyelim de. Maksat yollara zarar vermemek adına.
5-10 ohm fazla geldi. 1 ohm. Buraya flux dökelim. Büyütelim böyle. Şu bölgeye gözüküyor mu? Şu bölgeye flux dökelim. Neresi ısınıyor? Hangi parça ısınıyor? 3.3 volt verelim. 3.3 volt 1 ohm dirençle. Evet. Direncimiz kaçağa düşmüş. Tekrar verelim. Emin olmak için. Oradan gözüküyor mu? Evet. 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 Hafif hafif kabarcıklar çıkıyor. Evet. Direncimiz yapıyor bunu. Evet.
Bunu çıkartalım böyle. Daha iyi gözüksün diye, hani böyle daha iyi gözüksün diye biraz daha bekletelim böyle. Ama kanalın yanmaması için ufak tefek, hani bende power supply olmayınca ayarlı. Böyle dirençler, akım sınırlandırma dirençleri kullanıyorum. Evet, kabarcıkları görüyorsunuz. Oradan gözüküyor mu? Oradan gözüküyor mu? Hafif bir şeyle sade bir voltaj verelim. Bak anlarsınız oranın nasıl kavrulduğunu. Bak görüyorsunuz. Oradan şöyle yapalım da. Heh, şöyle. Şöyle gözüküyor mu? Heh. Verelim. Böyle. Verdim. Bak. Nasıl kavruluyor. Çektim. Dirençmiş. Burası ısınmıyor. Bununla alakası yoktur. İlk önce burası ısındı. Ben buradan vermiştim. İşlemci. Kapattım. Şu direnci kaldıracağız. Ondan sonra bakarız.